Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şifa dolusu güzel bir bezelye yemeği yapacağım. Yemeğim için gerekli malzemelerim: 1 adet küp küp doğranmış havucum var, 1 adet küp küp doğranmış patates, 1 adet küp küp doğranmış kuru soğan, 1 küçük kase dana eti, 1 yemek kaşığı salça, 4 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 kilo da bezelyemiz var arkadaşlar. Şimdi ocağımın altını yakacağım. Evet arkadaşlar, ocağın altını şu an yaktım. İçerisine hemen 4 yemek kaşığı sıvı yağımızı ekleyelim. Şu şekilde göstereyim. 1 adet küp küp doğranmış soğanımızı ekleyelim. 3-4 dakika kadar kavuralım. Evet arkadaşlar, 3-4 dakika az miktarda soğanlarımı kavurduktan sonra içerisine dana etlerimizi ekleyelim. Bir miktar da dana etimizi de kavuralım. Evet, bir miktar etini soğanı kavurduktan sonra bir yemek kaşığı salçamızı ekleyelim ve kavuralım. Evet, etlerimiz, salçamız, soğanlarımız kavrulduktan sonra içerisine bir adet küp küp doğranmış patateslerimizi ekleyelim. Bir adet küp küp doğranmış havuçlarımızı ekleyelim. Ekledikten sonra bir miktar daha tüm sebzelerimle kavuralım. Evet, bir miktar sebzelerimle kavurduktan sonra göz kararı tuzumuzu ekleyelim. Ve yine bir tatlı kaşığı çok az bir şekilde karabiberimizi ekleyelim. Sonrasında yine bir tatlı kaşığı pul biber ekleyelim. Bir miktar da şu şekilde baharatlarımla karıştırıyorum. Sonrasında arkadaşlar 1 kilo kadar bezelyemizi ekleyelim. Bu şekilde bir miktar bezelyemle sebzelerimizi şu şekilde karıştıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüm malzemelerimin hepsini şu şekilde ekleyip karıştırdım. Üzeri geçecek şekilde az bir miktar suyumu ekliyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle hemen bir karıştıracağım yemeğimi. Evet arkadaşlar, çok az bir miktar daha su ekliyorum arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi yemeğimi bu şekilde ekledim arkadaşlar. Suyumu da ekledikten sonra 40 dakika kadar yemeğimi pişirmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bezelye yemeğim bu şekilde pişti. Çok da güzel oldu. Şimdi sizin için hemen bir tabağıma alacağım. Evet arkadaşlar, yemeğim bu şekilde bitti. Çok güzel oldu. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.